YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi dört Temmuz'da iki derece Aslan Burcu'nda güçlü bir yeni ay gerçekleşiyor olacak ve ben de sizlere bu yeni ayın bizlere neler vaat ettiği ile ilgili sembolleri okumaya, anlatmaya ve sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu yeni ay kişisel gücümüze aslında sahip çıkmak, yaratıcı potansiyelimizi böyle ortaya koymak ve içsel dönüşüm yolculuğumuzda önemli bir başlangıç yapmak için gökyüzünden gelen net bir davet aslında. Yeni aylar Güneş ve Ay'ın aynı burçta kavuşmasıyla birlikte her ay ortaya çıkıyor ve yeni tohumların ekildiği bizlerde bir süreci başlatıyor. Ancak bu yeni ay sıradan bir yeni aydan çok daha fazlası. Aslan burcu yaratıcılık, liderlik, aşk, sahne, özgüven ve kalpten gelen mesajlarla yaşamla ilgilidir. Güneş tarafından da yönetildiği için bu yeni ay kendi evinde gerçekleşiyor bir defa. Etkisi de çok güçlü. Haritasında özellikle bir ile üç derece arasında aslan yerleşimi olanlar işte bu yeni ayı daha derin hissedecekler. Ancak hepimiz için sahneye çıkma, ışığımızı yansıtma ve cesurca da kalbimizin sesini takip etme zamanı geldi diyorum. Bu yeni ayın gerçekleştiği iki derece aslan derece teorisine göre boğanın derecesidir. Yani bu yeni ayın hem istikrar hem de yaratıcılık enerjisini bir araya getirdiğini gösteriyor. Yani bu dönemde başlatacağımız projeler sadece dikkat çekici değil, aynı zamanda kalıcı da olabilir. Yaratıcılıkla güveni, kalple emeği birleştirmek ana tema tabii ki. Sabian sembolü de bu yeni ayın ruhunu çok iyi anlatıyor aslında. Saçlarını kısa kestiren bir kadın. İşte bu sembol bağımsız düşünmeyi, değişim cesaretini ve eski kalıpları aslında kırarak modernleşmeyi anlatıyor. Kendimizi böyle daha özgür ifade etme, alışılmışın dışına çıkma ve içsel gücümüzü hatta toparlayarak artık harekete geçme zamanı, artık böyle bizi kısıtlayan düşünceleri, alışkanlıkları ve çevresel baskıları bırakma vakti de geldi. Şimdi gökyüzünde bu yeni ay sırasında dikkat çeken çok güçlü açılar var ki özellikle dış gezegenlerle kurulan bağlantılar tabii ki bu yeni ayı oldukça etkili hale getiriyor. Yeni ay Uranüs, yani ikizlerdeki Uranüs'ten destekleyici bir altmışlık açı alıyor. Bu yeni fikirler, ani farkındalıklar, yaratıcı iletişim kanallarını açıyor zaten. Neptün Koç burcunda, Satürn Koç burcunda, bunlarla da güç, güçlü bir üçgen açı yapıyor. Hayallerin yapılandırılması, ideallerin somut adımlarla hayata geçirilmesi ve ruhsal olarak güçlenme enerjisi veriyor. Ancak en dikkat çeken açı Plüton tabii ki. Plüto ile tam karşıtlık yapıyor bu yeni ay. Bu güç savaşlarını bireysel iradeyle kolektif baskı arasındaki böyle çekişmeyi, liderlik alanında dönüşümü, toplumsal eleştirilerin yoğunlaşmasını da gündeme taşıyor. Bu Plüton karşıtlığı geçmişten gelen temaları da yeniden yüzeye çıkarabilir. iki bin yirmi beş başındaki Mars Retrosu sırasında ortaya çıkan Bireysel ya da kolektif krizler yeniden tetiklenebilir arkadaşlar. Bu yeni ay böyle bastırılmış olanın açığa çıkması, otantikle yüzleşme ve güçlenerek yeniden doğma süreci aslında. Yeni ayın gölge yanı dış dünyanın yargılayıcı ve eleştirel olması tabii ki, özellikle sosyal çevre, internet, topluluklar ve kolektif alanlardan gelen baskılar ya da red enerjileri kişinin içsel sesine kulak vermesini biraz zorlaştıracak. Ancak pozitif açılar sayesinde içsel direnç ve kararlılıkla hareket edenler için bu yeni ay gerçekten büyük bir sıçrama tahtası olabilir. Aynı zamanda Merkür tabii ki Aslan Burcu'nda retro pozisyonda, bu da iletişimde tekrar eden temaları, geçmişten gelen konuların gündeme taşınmasını ve ifade biçimimizin yeniden gözden geçirilmesini gösteriyor. Bu dönem böyle yeni bir şeye başlamak yerine eski bir projeyi revize etmek, kalpten gelen tutkuları hatırlamak ve içsel sesimizi aslında yeniden yapılandırmak için çok uygun. Yeni ay ritüeli için en uygun element e tabii ki ateş elementi. Altın, sarı ve turuncu renkli mumlar kullanılabilir ritüellerde. Yine tarçın, defne yaprağı ki bu koruma ve zafer getirir, biber, biberiye güç ve berrak, berraklık verir zihne. Kantaron şifa bitkisidir. Bu bitkilerle böyle yağları, ritüelleri yapılabilir. Güneş taşı yine sitrin, kaplan göz ve yakut gibi taşlarda hem bolluk hem de yaratıcılık hem de kalp gücünü aktive etmek için kullanılabilecek doğal taşlar. Bu yeni ayın etkileri sadece yirmi sekiz gün değil, önümüzdeki altı ay boyunca sürecek. bir Şubat iki bin yirmi altıda gerçekleşecek Aslan Dolunay'ı bu yeni ayda böyle ektiğimiz tohumların meyvelerini bize gösterecek ki üstelik o dönemde Kova burcunda büyük bir gezegen yığılması yaşanacak. Yani Plüton, Mars, Venüs, Merkür, Güneş hepsi Kova'da olacak. Bireysel seçimlerin toplumsal değişimi nasıl etkilediğini ortaya koyacak. Bugün attığımız yaratıcı bir adım iki bin yirmi altıda kolektif düzeyde çok daha büyük bir dönüşüm başlatabilir. Kısacası aslında bu yeni ay korkularla yüzleşip içsel gücümüze sahip çıkma, yaratıcı cesaretimizi böyle ortaya koyma ve kalbimizden gelen sesi artık susturmama çağrısı olacak. Şimdi burçlara tek tek bakıyoruz. Sevgili Kova burcu, yirmi dört Temmuz'da gerçekleşecek olan Aslan Yeni Ayı sizin doğum haritanızın yedinci evinde, yani ilişkiler, ortaklıklar ve karşılıklı bağlar alanında meydana geliyor. Bu alan evlilikler, ciddi duygusal ilişkiler, iş ortaklıkları, danışmanlıklar ve birebir yürütülen tüm ilişkileri kapsıyor. Özellikle de yükselen kova ya da ilk derecelerde güneş, ay yer veya yükselen ay ya da yükselen burcunuzda yerleşim Sevgili Kova burcu, yirmi dört Temmuz'da gerçekleşecek olan Aslan Yeni Ayı sizin doğum haritanızın yedinci evinde, yani ilişkiler, ortaklıklar ve karşılıklı bağlar alanında meydana geliyor. Bu alan evlilikler, ciddi duygusal ilişkiler, iş ortaklıkları, danışmanlıklar, birebir yürütülen tüm ilişkileri aslında kapsıyor. Özellikle de yükselen burcunuz Kova ya da ilk derecelerinde Güneş ya da Ay'da yerleşiminiz varsa bu yeni ay sizin için oldukça etkili olabilir. Yeni ay her yıl yaz döneminde bu alanda size yeni bir sayfa açma fırsatı verir aslında. Ancak bu yılki yeni ay yalnızca taze başlangıçlar vaat etmekle kalmıyor. Aynı zamanda hayatınızdaki ilişkilerde böyle sizi dönüştürecek, belki de birazcık zorlayacak etkilerini de beraberinde getiriyor. Çünkü bu yeni ay sizin burcunuzda gerilemekte olan Plüto ile bir karşıt açı yapıyor. Bu da ben ile biz arasındaki dengeyi yeniden bir tanımlamanız gerektiğini gösteriyor. Kim olduğunuz, nasıl algılandığınız, kişisel gücünüz ve bağımsızlığınız gibi konular bu dönemde ilişkiler yoluyla teste tabi tutulabilir. Bu süreçte partnerinizle, eşinizle, iş ortağınızla aranızda güç mücadeleleri yaşanabilir sevgili kovalar. Siz değişiyorsunuz, hızla evrim geçiriyorsunuz ve bu değişim haliyle karşınızdaki ilişkileri de böyle haliyle etkiliyor tabii ki bu da. Bu da yine bazı ilişkilerde uyumlu bir yeniden yapılanmaya, bazılarında ise tabii ki çatışmalara yol açacak. Ancak bu yeni ay sayesinde ilişkilerde sizi yoran kalıpları bir dönüştürme şansı şöyle bir bulabilirsiniz. Kimliğinizi bastırmak yerine artık böyle otantik benliğinizi şöyle bir ortaya koyduğunuzda ilişkilerinizde daha derin bir bağ kurabileceğiniz bir süreç başlıyor. Yeni ayın bir diğer olumlu yönü haritanızın geleneksel yöneticisi tabii ki Satürn'ün yeni aya güzel destekleyici bir açısı var. Satürn şu anda zaten sizin üçüncü evinizde, yani iletişim, öğrenme ve yakın çevreyle ilgili alanda bulunuyor. Bu da size böyle daha sağlam, daha olgun, daha net bir ifade biçimi kazandırıyor zaten. Yeni ay döneminde iletişim aslında kurarken dikkatli olmak gerekli, dinlemeyi öğrenmek gerekli ve aceleyle verilen tepkilerden de kaçınmamak, kaçınmak daha doğrusu gerekli. Bu şekilde ilişkilerdeki böyle anlaşmazlıkları sağlıklı diyaloglarla aslında çok net çözebilirsiniz. Ayrıca modern yöneticiniz Uranüs de yeni ayla olumlu bir etkileşimde ve bu da beşinci evinizde bulunuyor. Bu romantik ilişkiler böyle çocuklar, yaratıcılık ve keyif aldığınız alanlarla ilgili sürpriz fırsatları da işaret ediyor size. Yeni bir ilişki filizlenebilir sevgili kovalar ya da mevcut ilişkide ani bir yön değişimi yaşanabilir. Ancak bu değişimlerin size fayda getirmesi için Gayet açık fikirli olmanız, böyle eski kalıpları bırakmanız ve gelişime direnç göstermemeniz gerekiyor. Öte yandan Merkür'ün aynı anda retro olması, ilişkilerle ilgili konularda böyle bazı belirsizlikler, eski meselelerin yeniden gündeme gelmesi ya da geçmişten gelen bir partnerin tekrar hayatınıza dahil olması gibi durumları da gündeme getirebilir. Bu dönemde böyle duygusal tepkiler yerine lütfen mantıklı ve dürüst yaklaşımlar sergilemeniz ilişkilerinizin hem geleceğini belirleyecek, önemli bir fark yaratacak. Yani sonuç olarak aslında sevgili kovalar, bu yeni ay size ben kimim, ilişki içinde nasıl var oluyorum sorusunu aslında çok net sorduruyor olacak. Bu hem kişisel gelişiminiz hem de ilişkileriniz açısından kritik bir dönüm noktası olabilir sizler için. Değişimden lütfen korkmayın, açık olun, iletişimde netliği öncelik haline getirin. Böylece ilişkilerinizi daha sağlam bir zemine tabii ki oturtabilirsiniz ve hem bireysel hem de ortaklık düzeyinde güçlü bir yeniden doğuş yaşayabilirsiniz sevgili kovalar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle diyorum.